Da geliyorsun, yürü diyorsun. He.
Pazar yerinde geldiğim boş. Tesadüfen buldum.
Doğru. E ben ortadayım. <laughs> Aleyküm aleyküm selam mezarlık gördüğün zaman.
Allah Allah.
Selam vereceksin.
Bu selamünaleyküm öğrendi de.
Şey, çok... Bundan benim çek bir.
Yürü ya.
Seda orada yoksa buraya gel.
Yok mu?
Ne? Evet ben de sıkıldım. Ne yapabilirim? Saçmalıyorsun.
Var gibi ama azıcık büyük. Büyük bir aşağıda var herhalde.
Şurada var çocuk.
O perde kumaşından üç tane alacağım.
Parmağımı tut. Evet. Rengi falan çok güzelmiş. Odaya da tam uydu.
Evdeki salondakini yolladım ben.
Boyunu moyunu tam oldu ama açık kaldı yarısı. Gerçi benim için çok rahatsız edici değil. Öbür tarafta kimse görmüyor da Yıldırım şey yapmadı.
E, bir tane de güneşlik tak, onu da oraya çek.
Evet.
Hiç para harcama.
Baban sana getirir. Baban da var onlardan.
Bir güneşlik çek, şey yap.
Gel yanıma.
Onu oraya bırak öyle bütün güne.
Evet, dümdüz öyle dursun.
Şöyle değişik bir elbise istiyorum kendime bir. Onları dar geliyor.
Ha, bak şu renkler güzelmiş.
O tarafta var herhalde. Geçelim mi tarafa?
Tamam, oradan döner o tarafa geçeriz. Pijamalar var, ne güzel.
Bu bu başka başka da.
Evet.
Sen müsaitsen babamı arar mısın? on dakika sonra babanın mesele diyor.
Merhaba.
Sıcak gibi hissediyorum ama ha,
Güneşi biraz araba tuttu. Neler hissediyorsun şu anda?
güzel hissediyorum.
Miden bulanıyor mu?
Midem bulanıyor birazcık ama dondurma yersem birazcık geçer. Çünkü